Salahattin'e bağlı Tuzhurmatu ilçesinde Şeker Bayramı için hazırlıklar yapılıyor, çarşı ve pazarda da hareketlilik yaşanıyor. Bayramlarda en çok tüketilen tatlı ve çerez alışverişi için kuru yemişçilerde yoğunluk var. Bayram alışverişinde en çok elbise ve kozmetik dükkanlarında da yoğunluk görülüyor. Alışveriş yapan bazı vatandaşlar fiyatlardan memnun.
Taban Ramazan ayı hayırlı bir aydı, bereketli bir aydı. Elhamdülillah pazarımız açıqdı, pazarımız yar geceye kadar açıqdı. Gelen giden hepsi gelirler pazarlık etmeye.
Bugün gördüğünüz lakin Duz Xurmatı'nın bazarını, Allah'a şükür bizim bu büyük bazar, Xodaq eski bazar, Duzun en büyük bazarıdır. Availler, alışveriş çok güzel. Sərlər münasibdir. Tamam, dolar kalktı, dolarım bir kez bazarda oynur, dolar əni kalkır ama bazar müstakirdir. Və bugün görüyorsunuz ki gün be gün bu bazar büyük oldu, tatavvur etti.
Hamdolsun bazar deydi. Görsen millet habalı, oradan şeymeyi allar. Kuvvet emniye de kusur koymuyorlar. Millet de taavundu kuvvet emniye, hamdolsun Allah'a.
Mağaza sahipleri ise bu sene çarşı ve pazarlarda alışveriş durumunun daha iyi olduğunu öne sürdü.
Fe görürük yani hamdolsun bazarımız yavaş yavaş iyi oldu. Kalabalık da iyiydi yani. Mavad da takriben iyiydi yani. Bu evvelkine göre bu pazar evvel geceleri açma indi hamdolsun. Gelen de çoktu özüne. Bu pazarımız da iyiydi. Millet de yani bütün kavmiyetten geldi hamdolsun.
2 günde qayıtıb bir kez endiğine millet başladı enməğə, bazar almağa. Bundan əvvəl kimse yok idi. Almırdılar, bilmirdi çünkü para yoktu millette. Qayıtıb endiğidən endilər bazara. Hamdolsun iyiydi və varkanın dənməyi ənsə təsir edər, fazla ənsə çox təsir edər millətə. Əsara bütün şeyi millet daha fazla alır.
Gördüğünüz gibi bu pazar yani hapım hamdolsun hapı kavmiyetler geldi. Bu da amandan geçer. Ve görürsünüz de bir kez dolar da endi. İnşallah daha fazla ener.
Yoğun hareketliliğin yaşandığı çarşı ve pazarda trafik polisleri ise görev başında.